Merhaba sevgili gençler. Canlıların yapısında bulunan temel bileşenlerden olan nükleik asitler kısmı ile karşınızdayım. Hatırlayacak olursanız organik moleküllere devam ediyorduk ve bundan önceki videomuzda vitaminler ve hormonlarla ilgili konu anlatımı yapmıştık. Şimdi ise gelelim nükleik asitlerle ilgili konu anlatımımızı incelemeye. Nükleik asitler kalıtım materyalidir ve yaşam için çok önemli olan organik maddelerdir. Nükleik asitler protein sentezine şifre verdiği için hücrenin yapısal özelliği bakımından arkadaşlar çok önemli bir yaşamsal fonksiyonu düzenleyen organik maddelerdir. Bu maddeler uzun moleküller halinde bulunurlar ancak nükleik asitlerin yapı taşları nükleotit olarak adlandırılır arkadaşlar. Yani bu uzun moleküller nükleotitlerin bir araya gelmesiyle oluşuyor. Bu nükleotitlerin her biri beş karbonlu bir şekerden, bir fosfat grubundan ve bir tane de azotlu organik bazdan oluşuyor arkadaşlar. Şimdi bunları daha fazla detaylandıralım. Bakacak olursak arkadaşlar beş karbonlu bir şeker olmak zorunda, fosfat grubu olmak zorunda ve organik bir baz olmak zorunda dedik. E bunlar neler? Çünkü nü-, nükleik asitlerimiz de iki çeşit. Riboz veya deoksiriboz adını verdiğimiz beş karbonlu bir şekere ihtiyacımız var. Fosfat grubu standart arkadaşlar. D N A'da da R N A'da da fosfat grubu sabit. Organik bir baz dedik. Organik bazlarımız D N A'da ve R N A'da farklılık gösteriyor. Adenin, timin, guanin ve sitozin D N A'da, adenin, guanin, sitozin ve urasil R N A'da bulunan azotlu organik bazlarımız. O zaman ilk baştaki, e, üç tanesi ortak ama D N A'da timin var, R N A'da ise ne varmış? Urasil varmış. Şimdi bunları şekil üzerinde birlikte görelim. Dedik ki bir nükleik asitin yapısında neler var? Bakacak olursak arkadaşlar azotlu organik bir baz var dedik. beş karbonlu bir şeker var dedik. Fosfat grubu var dedik değil mi? Bu azotlu organik bazlarımız neler olacak? Adenin, guanin, sitozin, timin, urasil olabilir. Timin sadece D N A'da, urasil sadece R N A'daydı. Baktığımız zaman adenin, guanin ve sitozin nerede bulunuyor? D N A'da bulunabiliyor. beş karbonlu şekerimiz riboz ve deoksiribozdu. Riboz R N A'da bulunuyor. Deoksiriboz D N A'da bulunuyor. Şimdi A T P'yi ben burada anlatmıyorum. Bunu, e, zaten bu de, e, nükleik asitlerden sonraki videomda anlatacağım. Şu anda sadece D N A ve R N A'dan bahsediyorum. Fosforik asit de zaten ortak olarak bulunuyor D N A'da ve R N A'da demiştim. Şimdi şuna dikkatle bakmanızı istiyorum arkadaşlar. E, bu, bu şeklimiz çok önemli. Lütfen bu şekli de kendiniz defterinize veya herhangi bir kağıda mutlaka çizin. Bununla ilgili soru karşımıza gelecek. Şimdi azotlu bazımız var. Azotlu bazımız ile beş karbonlu şeker arasında arkadaşlar glikozit bağı adını verdiğimiz bağ var. beş karbonlu şekerle fosfat grubu arasında ester bağı var.
E, fosfatlar arasındaki, yani başka bir fosfatlar arasındaki bağda ise yüksek enerjili fosfat bağı var arkadaşlar ki bu A T P'nin yapısında bulunuyor. Ona da diğer zamanda anlatacağım. Tekrar ediyorum. Azotlu organik bazla beş karbonlu şeker arasında glikozit bağı, beş karbonlu şekerle fosfat grubu arasında ester bağı bulunuyor. Mesela şurada bir azotlu organik baz var değil mi? Bu azotlu organik bazın karşısına başka bir azotlu organik baz eklerseniz hidrojen bağı ile bunları birleştirmeniz lazım. Tamam mı arkadaşlar? Bu şekil çok önemli. Lütfen bu şekle kendinizde çok iyi bir şekilde gözlemleyin. Tekrar ediyoruz. D N A'nın yapısında adenin, guanin, sitozin, timin bulunur. E, bunlar nedir arkadaşlar? D N A'da bulunanlar. R N A'da adenin, guanin, sitozin ve urasil bulunuyor. D N A'da deoksiriboz şeker bulunuyor. R N A'da riboz şeker bulunuyor. Fosforik asit ise D N A'da ve R N A'da ortak olarak bulunan bir yapıdır. Şimdi aklımıza kodlama yapabileceğimiz bir kapgeç bilgisiyle devam edelim arkadaşlar. Bunu aklınızın bir kenarına not edin. Binek gidek olarak kodlayabilirsiniz. Bu bize üniversite sınavında sorulabilecek soru tiplerinden bir tanesidir. Çünkü küçükten büyüğe genellikle karşılaştığımız soru tipi oluyor arkadaşlar. Bunlardan en küçüğü şuradan başlıyor, en büyüğü burası. O zaman baz en küçük, daha sonra nükleozit geliyor, daha sonra nükleotit geliyor, kodon, gen, D N A ve kromozom olarak genetik materyalleri küçükten büyüğe doğru sıralayabiliriz. Şimdi nükleozit ve nükleotite gelecek olursak arkadaşlar hemen bir üst şekle çıkmanızı istiyorum burada. Burada arkadaşlar azotlu organik baz ve beş karbonlu şeker var ya. Bakın burada hemen şurayı bir sileyim. Bakın ne diyoruz arkadaşlar burada? Azotlu organik baz ve beş karbonlu şekerin olduğu yere nükleozit, bunun tamamına ise nükleotit diyorum. Tamam mı? Hemen şuraya ben size daha düzgün bir şekilde çizeyim. Çiziyorum hemen. Bir tane azotlu organik bazım var. beş karbonlu şekerim var. Bir tane de fosforik asitim var. Şimdi arkadaşlar şurayı alırsak sadece, yani azotlu organik baz ve beş karbonlu şekeri alırsak buna ne diyoruz? Nükleozit diyoruz. Bunun tamamını ise nükleotit diyoruz. Tamam. O zaman bana soruda aşağıdakilerden hangisi bir nükleozit için geçerlidir derse fosforik asit kısmını ve buradaki ester bağını ne yapmayacağım? Almayacağım. Bunlarla ilgili sorulara dikkat etmem lazım. Öncül de bana nükleozit mi diyor, nükleotit mi diyor? Dikkatli bir şekilde bakmanızı istiyorum arkadaşlar. Devam edelim. Nükleotitler taşıdıkları baza göre adlandırılırlar. Yani adenin içeriyorsa arkadaşlar bunu adenin nükleotit diyorum.
Sitozin varsa sitozin nükleotit diyorum. Guanin varsa guanin nükleotit diyorum. Tamam mı? Bu şekilde adlandırıyorum. Bir de arkadaşlar nükleotitler birbiriyle bağlanarak D N A ve R N A adını verdiğim makromolekülleri meydana getiriyor ya. Ben şimdi bu adenin yapısında adenin bulunan bir nükleotite D N A'da bulunan beş karbonlu şekeri yani deoksiribozu eklersem ne olur? Adenin deoksiribonükleotit olur. Tamam mı? Yani yapısındaki şeker e, olarak bakacağım arkadaşlar. Riboz bulunuyorsa ribonükleik asit olacak. Deoksiriboz varsa deoksiribonükleik asit olacak ya da deoksiribonükleotit olacak. Mesela biraz önce söylediğimi tekrar ediyorum. Adenin varsa adenin var. Bir de D N A var. Bir bu, bu bir nükleotit. Tamam, o zaman buna ne diyeceğim? Adenin deoksiribo nükleotit. Yani hem baza göre hem de beş karbonlu şekere göre ne yapabiliyorum arkadaşlar? İsimlendirebiliyorum bunları. Burada örneğini yapalım. Adenine riboz şekeri eklenmiş, zaten fosfat var. Bu bir ne? Nükleotit değil mi arkadaşlar? Eğer fosfat olmuş olmasaydı nükleozit olacaktı. Tamam mı? Hadi bakalım devam edelim. O zaman adenin var, riboz var, fosfat var. Buna ne diyorum? Adenin ribonükleotit. Niye? Riboz şekerim var ve adenin bazım var. Timin deoksiriboz var ve fosfat var. O zaman buna ne diyorum? Timin deoksiribonükleotit adını veriyorum. Örnekte de bunu ne yapmış olduk? Pekiştirmiş olduk. Şimdi gelelim büyük makromoleküllü olan nükleik asitlerimizden deoksiribonükleik asite yani D N A'ya. D N A genlerin yapısını oluşturur ve bu sayede hücre kontrolünü sağlar. Ee, arkadaşlar yani ben hücremi böle, böleceğim zaman, hücre bölüneceği zaman D N A'mı eşlemek zorunda. Birbirine sarılmış iki iplikten oluşur. Bunlar da zincir şeklinde büyük polimerler adını veriyoruz. Yani D N A'mız iki iplikten oluşuyor ve sarmal şeklinde bir yapıya sahip. Bu yapıda hücrenin bölünmesini kontrol ediyor. D N A prokaryotlarda sitoplazmada, ökaryotlarda ise çekirdek, kloroplast ve mitokondri içerisinde bulunabiliyor. Şimdi diyeceksiniz ki hocam neden prokaryotlarda sitoplazmada? Çünkü prokaryotlarda ne yok arkadaşlar? Zarlı bir organel yok. Ökaryotlarda ise zarlı organel bulunuyor. Bunları canlıların ortak özellikleriyle ilgili e, kısa bir video çekmiştik hatırlıyorsanız. Orada anlatmıştık. İsterseniz oraya dönebilirsiniz ya da hücre videosunda bakarak da bunları daha iyi kavrayabilirsiniz.
D N A prokaryotlarda çok önemli bir şey bu arkadaşlar. Prokaryotlarda sitoplazmada, ökaryotlarda ise çekirdek, kloroplast ve mitokondride bulunabiliyor. Mitokondri ve kloroplast çift zarlı organeller, bunları da yeni hücre konusu içerisinde anlatıyoruz. Şimdi D N A'nın yapısında bulunan organik bazlara bakacak olursam D N A'nın yapısında adenin, guanin, sitozin, timin ile ilgili organik bazlarımız var ve bunların gösterimleri de bu şekilde arkadaşlar. A, adenin A harfiyle, guanin G harfiyle, sitozin S ya da C harfiyle gösterilebiliyor. Timin de T harfiyle gösteriliyor. Aynı zamanda D N A'nın yapısında bulunan beş karbonlu şekerimizin adı ne arkadaşlar? Deoksiriboz değil mi? Bundan da bahsedelim. Devam ediyoruz. D N A'nın pürin bazları ve pirimidin bazları var arkadaşlar. Pürin bazlarına adenin ve guanin, pirimidin bazlarına da timin ve sitozin diyoruz. Şimdi bunu aklımızda nasıl kalır dersek biraz bu bir saçma arkadaşlar ama belki daha fazla aklında kalan arkadaşlarımız olabilir. Olursa ne alem. Şimdi arkadaşlar bakın pürin ve pirimidin var. Hangisinin yazılışı daha uzun? Pirimidinin daha uzun. Pirimidin arkadaşlar genel bazlar için söylüyorum bunu. Timin, urasil ve sitozin bazları arkadaşlar pirimidindir. Bunların dışında kalanlar ne kaldı? Adenin ve guanin de pürin oluyor. Tamam mı? Şimdi baktığınız zaman hangisinin yazılışı uzun dedik? Pirimidinin. Burada ne oldu? Tuz. Yani tıpta uzmanlık sınavı. O zaman yani tıpta uzmanlık sınavına girebilmek için altı sene tıp okumak lazım falan filan. Yani çok uzun bir süreç. O yüzden yazılışı uzun olan da tuz oluyor. Pürine de ne kalıyor? Adenin ve guanin kalıyor. Belki aklınızda bu şekilde de kalabilir. Kalırsa ne ala, tamam mı? Ancak biz D N A'da olduğumuz için pirimidinde urasil var mı arkadaşlar? Yok. Urasil çünkü R N A'ya ait bir baz. O yüzden ne yapıyoruz? Timin ve sitozin pirimidin. Pürinler ise adenin ve guanin diyoruz. Pürinler bu arada arkadaşlar çift halkalıdır. Pirimidinler ise tek halkalıdır. Ayrıntı bir bilgi karşımıza bir yerlerde gelebilir. D N A molekülünde her zaman adeninin karşısına arkadaşlar ne gelir? Timin gelir. Guaninin karşısına ise ne gelir arkadaşlar? Guanin nükleotit karşısına da ise sitozin geliyor arkadaşlar. Şimdi bir de şuna bakalım. Adeninle timin arasında iki tane zayıf hidrojen bağı. Guaninle sitozin arasında ise arkadaşlar üçlü zayıf hidrojen bağı var. Yani ben bir halkalı D N A yaptığımda arkadaşlar şuraya adenin getirdim. Karşına mutlaka ne getirmem lazım? Timin ve aralarında iki tane zayıf hidrojen bağı var. Şuraya guanin geldiyse buraya ne gelmeli? Sitozin gelmeli ve burada ne olmalı? Üçlü zayıf hidrojen bağı olmak zorunda.
Şimdi burası ultra önemli bir yer arkadaşlar. Mutlaka burayla ilgili sınav sorusu gelebilir. Yani mutlaka gelir aslında. Çünkü öncüllerle vesaire bunlarla ilgili soru çıkıyor. Şimdi bunu ben şu şekilde anlatıyorum arkadaşlar. D N A'nın iki ipliğini çiziyorum. Ee, ve şuraya böyle büyük bir şey yapıyorum, tamam mı? A harfi gibi bir şey yapıyorum. Şuraya da atıyorum. Ne diyelim? A harfi diyelim arkadaşlar. Bu A dediğim şey neye eşit? Ondan bahsedeceğim. Bu A dediğim şey nükleotit sayısına eşit. Aynı zamanda deoksiriboz sayısına eşit. Aynı zamanda azotlu baz sayısına eşit. Aynı zamanda fosfat sayısına eşit. Tamam mı? Bunlar neymiş? Buradaki sayılar. Buna A dediysem, yani bu kısma A dediysem D N A'nın bir ipliğine A bölü iki diyorum. Buraya da A bölü iki diyorum. Yani şunu demek istiyorum. D N A'nın birinci ve ikinci ipliğini toplarsak ne yapar? Toplam nükleotit sayısı yapar. Toplam deoksiriboz sayısı yapar. Azotlu baz sayısı yapar. Fosfat sayısı yapar. Adenin karşısına ne geliyordu? Timin geliyordu. Guanin karşısına ne geliyordu? Sitozin geliyordu. Adeninle timin arasında ikili zayıf hidrojen bağı, guaninle sitozin arasında ise üçlü zayıf hidrojen bağı var ve ben zayıf hidrojen bağı sayısını da şuraya yazıyorum. Şunu unutmayın arkadaşlar. Zayıf hidrojen bağı sayısı, zayıf H bağı sayısı her zaman nükleotit sayısından büyüktür. Tamam mı? Her zaman büyüktür. Çünkü ben zayıf hidrojen bağı sayısını bulmak için ne yapıyorum? Adenin sayısı ile ikiyi çarpıyorum. Guanin sayısı ile üçü çarpıyorum ve toplayıp zayıf hidrojen bağı sayısını bulmuş oluyorum, değil mi? O yüzden buna dikkat etmem gerekiyor. Devam ediyorum arkadaşlar. Şimdi bu şekli tekrar et, yani videoyu biraz daha geri sararak e, bakabilirsiniz. Çok önemli bir şey. Ben bunu bu şekilde çok daha rahat öğretiyorum öğrencilerime. Umarım sizin için de faydalı olur. Bakın nükleotit sayısı, şeker sayısı dediğim deoksiriboz sayısı ve fosfat sayısı neye eşit arkadaşlar? Birbirine eşit. Buradan da ne yaptık? Or-, o kısımdan da onu görmüş olduk, değil mi? Yani ben bu A kısmında da ne yaptım? Bunların birbirine eşitliğinden bahsetmiş oldum. Pürin sayısı, pirimidin sayısı diyor. Şimdi bakalım arkadaşlar. Pürinler neydi?
E, adenin, guanin. Pirimidin neydi? Timin ve sitozindi, değil mi? O zaman adenine atıyorum yirmi derseniz siz timine ne diyeceksiniz? Timine de yirmi diyeceksiniz. Guanine otuz derseniz buna da otuz mu diyeceksiniz sitozine de? Evet. O zaman e, pürinler adenin ve guanin olduğunda neydi? Bakalım bir hesaplama yapıyoruz. Toplayalım elli. Pirimidinde ne? elli. O zaman anlaştık mı? Ve bir iplikte yine yirmi otuz daha elli mi? Evet. D N A'nın bir ipliğindeki nükleotit sayısında buradan elli olduğunu görmüş oldunuz mu? Evet. Hidrojen bağı sayısı arkadaşlar. Bakın adenin sayısını ne yaptık? iki ile çarptık. Guanin sayısını üç ile çarptık. Topladık. Bunun zayıf hidrojen bağı sayısını verdik. Bu da zaten nükleotit sayısından her zaman büyük oluyor demiştik. Adenin ve guaninler neydi? Pürinlerdi değil mi? Timin ve sitozinler neydi? Pirimidinlerdi. O zaman her zaman arkadaşlar, yani baktığınızda yirmi ile otuz verdiniz değil mi A'ya ve G'ye? O zaman karşısındaki, yani adeninin karşısında timin geliyor. Guanin karşısında sitozin geliyordu. Ve bunlar her zaman arkadaşlar pürin ve pirimidin oranı bir oluyor. Yani elli bölü elliden bir olduğunu da buradan anlayabilirsiniz. Bakın bu sayfa çok önemli arkadaşlar. Lütfen bu sayfayı çok fazla önemseyin. Çok irdeleyin. En öğrenmeniz gereken nükleik asitler kısmında bu sayfa olmuş oluyor. Şimdi biz dedik ki pürin arkadaşlar, yani adenin ve guanin pürinlerde, timin ve sitozin e, pirimidinlerde. Bunların hepsi her zaman eşitliği birdi değil mi? Pürinler pirimidinlere eşitti. Ancak adenin timin toplamı ile guanin sitozin toplamını birbirine bölersek bu her zaman bir olmaz arkadaşlar. Bu e, niye? Çünkü bu kişinin kendine bağlı olan bir şey. Yani biz arkadaşlar hemen zayıf hidrojen e, D N A'nın çift ipliğini yapalım. Adenin, timin yaptık. Guanin, sitozin yaptık değil mi? Şimdi adenine biraz önce yirmi demiştik. Buna da yirmi diyelim. Timin yirmi, guanine otuz dedik. Buna da otuz diyelim. Şimdi arkadaşlar bakalım buna. Hemen birinci örneğim, yani şunu yapalım. Adeninle timini topladınız kırk yaptı. Guaninle sitozini topladınız altmış yaptı. kırk bölü altmış yani iki bölü üç oldu. Ama adeninle guanini topladınız elli. Sitozinle timini topladınız elli bir oldu. Bakın bu bir ama bu iki bölü üç. Yani her zaman arkadaşlar pürinler pirimidinler oranı birdir. Ama onun dışında adeninle timinin toplamı, guaninle sitozinin toplamı ve bunların birbirine oranı bu kişinin kendine özgüdür. Bunları kesinlikle birbirine karıştırmamanız gerekiyor. Dikkat ediniz.
Şimdi biz dedik ki e, adenin karşısına timin geliyor ve burada ikili zayıf hidrojen bağı var. Guanin ile sitozin arasında da üçlü zayıf hidrojen bağı var dedik. Değil mi? Yani baktığımız zaman guanin ile sitozin çifti arasındaki bir fazla hidrojen bağı olduğunu fark ediyorsunuz. Arkadaşlar işte benim D N A'mda ne kadar guanin ve sitozin sayısı fazla ise beni bu D N A'yı yıkmak için gereken ısı miktarı her zaman daha fazla oluyor. Yani bunu koparmak daha zor. O yüzden de guanin sitozin oranı arttıkça D N A'yı yıkmak için gereken ısı miktarı da artıyor. Bunu da unutmamamız gerekiyor. Bunu da bir örnekle açıklayacak olursak, insan D N A'sında guanin ve sitozin oranı yaklaşık olarak yüzde kırk virgül yediymiş. Bir bakteri var. Escherichia coli adını verdiğimiz bir bakteri. Bunda da elli bir nokta yediymiş. O zaman arkadaşlar hangisinin D N A'sını yıkmak daha zor? Tabii ki de Escherichia coli'nin. Çünkü guanin ve sitozin oranı onda daha fazla olduğu için bakteri D N A'sı insan D N A'sına göre daha fazla ısı ile parçalanabilen ve bu nedenle de daha ısıya dayanıklı olan bir moleküldür diyebiliriz. Devam edelim. Hücredeki tüm protein sentezi nerede olur arkadaşlar? Ribozomda olur ve bunlar D N A'nın kontrolünde gerçekleşir. Yani saç rengimizi, göz rengimizi ve daha birçok özelliğimizi belirleyen genler nerede oluyor arkadaşlar? D N A'da oluyor ve D N A ile taşınıyor. Canlılardaki özelliklerimiz, yani bu saç rengimiz, göz rengimiz gibi özelliklerimiz D N A ile birlikte e, kalıtsal olarak aktarılıyor arkadaşlar. O yüzden buna D N A'ya kalıtım materyalidir diyoruz. Şimdi e, konunun en başında demiştim ki bir hücre bölüneceği zaman D N A'sını eşlemek zorunda. Şimdi ona bakalım. Bir hücre ikiye bölünmeden önce D N A'nın iki nükleotit zinciri birbirinden ayrılarak kendilerinin benzeri yapılar oluşturmaya çalışırlar. İşte bu olaya arkadaşlar replikasyon diyoruz. Genelde D N A'nın replikasyonu yarı korunumlu olarak yapılır arkadaşlar. Yani birinci zinciri koruruz, diğer zinciri eşleyerek devam ederiz. Her bir zincir e, biri eski biri yeni olarak iki nükleotitten oluşur ve böylelikle yavru hücredeki kalıtsal, kalıtsal materyal ne olur? Atasının aynısı olur ve böylelikle devam eder. Yani kendisi de bir D N A'ya sahip olacak ancak annesi ve babasına benzemesi bu şekilde oluyor. D N A'nın kendini eşlemesinden D N A polimeraz enzimi sorumlu. R N A'nın ise R N A polimeraz diyoruz arkadaşlar ama R N A'ya geldiğimizde de bahsedeceğiz. R N A'nın tek zincirli olduğundan. Şimdi D N A'nın kendini eşlemesi için D N A polimeraz enzimi oluyor dedik. Sonu azla bitenler enzim demiştik. Hatırlıyorsanız enzimler videomuzda bahsetmiştik. Ee, burada da D N A'nın kendisini eşlemesinden sorumlu enzim D N A polimerazdır. D N A molekülü kalıtım materyaliydi ya. Aynı zamanda arkadaşlar bilgi aktarmayı da sağlar sitoplazmaya. Bunun için D N A, R N A sentezlerken e, genetik materyalini kodlamasını sağlamış olur arkadaşlar. De, e, bakın çok önemli bir not. Üniversite sınav sorusudur burası. Dikkat etmemiz gerekiyor. Aynı sorular bize tekrar tekrar sorulabilir. D N A'nın sentezinden sorumlu enzim D N A polimerazdır. D N A'nın hidrolizinden sorumlu enzim D N A ligazdır. Hidrojen bağlarının koparılmasından sorumlu enzim helikazdır. Gen kesiminden sorumlu enzim ise restriksiyon endonükleazdır. Bunların hepsinin sonunun az ile bittiğini unutmayın. Ve arkadaşlar bunları, bu enzimleri bilmek zorundayız. Öncüller de bizim karşımıza gelebilir. Şimdi D N A'yı burada bitirmiş olduk. Gelelim R N A'ya. Yani R N A'nın açılımı neymiş? Ribonükleik asit. D N A'da olduğu gibi R N A'da yapı taşı nükleotitlerden oluşuyor. Ancak arkadaşlar e, R N A <coughs> tek iplikten oluşan bir yapı. Yani bunun herhangi ikinci bir ipliği bulunmaz arkadaşlar. R N A'nın hani D N A'da ne vardı? Deoksiriboz şeker vardı. Deoksiriboz şeker yerine R N A'da da riboz şeker var. D N A'da timin vardı. R N A'da ise arkadaşlar ne bulunuyor? Urasil bazı bulunuyor. R N A tek iplikli olduğu için kendine eşleme özelliği bulunmuyor. R N A'nın çeşitleri prokaryotların sitoplazmasında, ökaryotların ise çekirdeğinde bulunuyor ve R N A arkadaşlar D N A üzerinden sentezleniyor. D N A'nın bakın hemen şöyle yapalım. D N A üzerinden R N A sentezleniyor. Bu olaya da arkadaşlar transkripsiyon adı veriliyor. Evet. Şimdi protein sentezlerken arkadaşlar D N A'dan R N A sentezleyeceğim. Ama e, R N A tek başına R N A olarak söylemiyoruz. Yani mesajcı R N A, taşıyıcı R N A ve ribozomal R N A olmak üzere üç tane R N A'mız var. Birbirinden farklı üç tane R N A var yani. Bunlardan birincisi m R N A, ikincisi e, R R N A ya da ikincisi arkadaşlar aslında T R N A, üçüncüsü de R R N A olmak üzere oluyor. Şimdi bakalım arkadaşlar, m R N A çekirdekten aldığı genetik bilgiyi sitoplazmaya ve ribozoma iletiyor. Yani D N A'dan aldığı mesajı R N A, T R N A'ya iletiyor. T R N A'da arkadaşlar buna göre amino asitlerdeki zincirleri yerlerine taşıyor ve artık taşıdığı bilgiyi R R N A'ya aktararak burada da protein sentezi gerçekleşmiş oluyor.
Her üç R N A'da hücrenin çekirdeğinde oluyor arkadaşlar. D N A zincirlerinin birinin kalıp olarak kullanılması ile D N A tarafından sentezleniyor. Şimdi bu R N A çeşitlerinin üçünü de ayrı ayrı inceleyelim bakalım bir. Mesajcı R N A, m R N A olarak belirtiliyor. Adı üzerine D N A'dan mesaj alıyor. D N A zarar görmemesi gereken hassas bir molekül olduğu için ne yapıyoruz? Proteindeki amino asit dizilimini belirliyoruz ve bu şifreyi alarak m R N A alıyor daha doğrusu. Nereye gönderiyor arkadaşlar? T R N A'ya gönderiyor. İşte D N A'dan arkadaşlar m R N A'nın üretilmesi olayına transkripsiyon diyoruz. Tamam. Transkripsiyon. Transkripsiyon. Evet. E, protein sentezi sırasında amino asit diziliminin belirlenmesi için m R N A'nın ribozomda okunmasına ise translasyon deniyor. Yani m R N A arkadaşlar, m R N A'dan da protein sentezleniyor. Bu olaya da translasyon deniyor. Yani D N A'dan m R N A üretilmesine transkripsiyon, m R N A'dan protein sentezlenmesine ise burası tabii ki T R N A ve R R N A aracılığıyla da gerçekleşiyor. Buna da translasyon deniyor. Transkripsiyonun Türkçesi arkadaşlar şifrenin yazılması demek. Bu da şifrenin okunması anlamına geliyor. Ve m R N A hücredeki R N A'ların yüzde beşini oluşturuyor. Aynı proteinden çok sayıda sentezlenecek ise arkadaşlar m R N A tekrar tekrar sentezlenmiyor ve ne yapıyor? Sürekli sürekli kullanılabiliyor. Yani ben var olan m R N A'yı yeni bir protein sentezlemek için tekrar tekrar kullanabiliyorum. İşte bu ne demek oluyor? Bir protein sentezi için transkripsiyon zorunlu değil ama translasyon zorunludur. Çünkü ben transkripsiyon yapmak yerine ne yapıyorum? Olan m R N A'yı sürekli kullanabiliyorum ama translasyon mutlaka yapmak zorundayım. Çünkü aldığım bilgi sürekli değişiklik gösterebilir. Gelelim T R N A'mıza. T R N A taşıyıcı R N A. Ne yaptı? Taşı, neyi taşıdı? m R N A'dan aldığı bir şifre var. O D N A'dan almıştı. Onu ne yapıyor arkadaşlar? E, sitoplazmadan toplayarak ribozoma aktarıyor. Bu da yüzde e, yani T R N A'da hücredeki R N A'ların yüzde on beşini oluşturmuş oluyor. Hemen şuraya kısaca bundan da bahsedelim. D N A ne yaptı? Bilgiyi e, üretti. m R N A bu bilgiyi aldı. Kime iletti? T R N A'ya aldı. T R N A kime iletecek? R R N A'ya ve buradan da ne yapılacak arkadaşlar? Protein sentezlenecek. Şu olaya transkripsiyon, bu olaya translasyon demiştik. Var olan R N A, m R N A'lar tekrar tekrar kullanılabildiği için bir protein sentezinde transkripsiyon zorunlu değilken translasyon zorunlu idi.
Ribozomal R N A'ya gelecek olursak, ribozomal R N A R R N A olarak adlandırılıyor. Bu arkadaşlar ökaryot hücrelerinde çekirdeğin çekirdekçik kısmında sentezleniyor ve, e, küçük ve büyük alt birimi var ribozomun. Bunlar birleşerek protein sentezlenmesini meydana getiriyor ve ribozomal R N A hücredeki R N A'ların da yüzde seksenini oluşturuyor arkadaşlar. R N A tek iplikten oluşuyor demiştik. E, adeninin karşısına bir şey gelmesi gibi bir durum söz konusu değil çünkü tek iplik var. Adenin sayısı urasil sayısına, guanin sayısı sitozin sayısına eşit olmaz. Çünkü neden? Tek iplikli. Tek iplik olduğu için adenin, urasil, guanin ve sitozin gibi bazılar ayrı ayrı değerlendiriliyor. Bu şekilde arkadaşlar.
Ee,
Canlıların yapısında bulunan organik bileşiklerden olan nükleik asitler kısmını da burada bitirmiş olduk arkadaşlar. Diğer videomuzda A T P ile ilgili konu anlatımı yapacağız. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın.